Sizin de böyle aklınıza takılan şarkılar oluyor mu arada? Benim oluyor bazen. Hep içimden onu tekrar etmek istiyorum. Bu ara nasılsın nasılsın diye bir şarkı var. Hey daha daha nasılsınız? O zaman bu şarkılı girişle size rahim filmini anlatayım da bugünkü videolara bir son vereyim ya. Evet, rahim filmi ne zaman çekilir? Ağrılı mıdır? Rahim filmini kaç liraya çekiyorum? Gibi basic sorulardan ana şeylere geçelim. Rahim filmi ben anestezi altında çekiyorum. Rahim filmi çektirmek ağrılı bir işlem bir tık. Yani biraz kasık ağrısı yapıyor. O yüzden hadi şimdi biz bu rahim filmini ağrısız çekelim diyebileceğim hastaya şunu söylüyorum. Ağrı eşiği nasıl? İyi mi? Ağrı eşiği iyi ise o zaman anestezisiz çekebilirim. Ama genelde anestezili çekiyorum, bu bir. Rahim filmini tüplerde bir sıkıntı olup olmadığını görmek için çekiyorum. Bazen tabii rahimin içinde de bir patoloji varsa onu da görebiliyorsunuz. Polip gibi. Ama genelde tüplerde, kanallarda açıklık var mı yok mu onun için çekiliyor. Herkes rahim filmi çektirmeli mi? Doktorunuzla görüşerek karar vermelisiniz. Kaç dakika sürüyor rahim filmi çekilmesi? En fazla 3-5 dakika sürüyor. Anesteziye aldığınız uyanmanızla beraber işlem ortalama 10-15 dakikadır. Bunun daha çok devlet hastanelerinde bunu çeker, özellerde çekebilir, birçok laboratuvarda çektirebilirsiniz. Çeken kişinin tekniği çok önemlidir. Burada hani birinci sene asistanı da çekebilir bunu, uzman da çekebilir. Ayrımını iyi yapmanız lazım. Çünkü rahim filminin çekilmesinin açısı bile farklıdır. Bu belki bir rahim filmi çektirdikten sonra da 2 ay içinde biz çok sık ilişki deriz hastaya. Çünkü çektirdikten sonra hemen gebe kalabilir hasta. Tüpler açılıyor ya, mantığı o. O yüzden de rahim filmi çektirdikten sonra 2 ay birliktelik, aktif bir birliktelik öneririm. Ama illa gebe kalacaksınız diye bir şey yok. Sadece oranı biraz bir tık daha arttırıyor. Rahim filminizde çektirdiyseniz eğer, diğer testini de yaptırdıysanız aslında tüp bebeğin en son basamağında tamamlamış oluyorsunuz. Evet, rahim filmi devlette bir de şeyi verelim, fiyat şeyini de söyleyeyim. Yani onu devlette herhalde ücretsiz ama özelde ücretli, bunu artık açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Yine ayrıntılı bilgi için bize bizim kanallardan ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.